Değerli basın mensupları, öncelikle her birinizi saygıyla selamlıyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Bugün önce çok acı, karanlık, hepimizi aslında eleme sevk eden, ürperten, insanlığımızdan utandıran bir olay ile sözlerimi başlamak istiyorum. Değerli gazeteci Timur Soykan, hepimizin konuşması ve çözmesi gereken, bu konuda çözüm üretilmesine katkı sağlamamız gereken bir haber yayınladı. Bir cemaat vakfının başında olan şahıs kendi kız çocuğunu, 6 yaşındaki kızını, bizlerin sevmeye doyamadığımız bir kız çocuğunu, kendi çocuklarımızı düşününce daha iyi anlayacaksınız. 6 yaşındaki bu çocuğunu 29 yaşındaki bir müridi ile evlendirdi. Sözde evlendirdi. 6 yaşındaki kız çocuğuna gelinlik giydirdiler. Çocuk gelin diye bir şey olmaz. Çocuk gelin diyenleri buradan lanetliyorum. Çocuk gelin olmaz. Çocuğun nitelikli cinsel istismarı olur. Ve daha sonra yayınlanan fotoğraflarda bu kız çocuğuna gelinlik giydirildiğini de görüyoruz. Evet, 6 yaşındaki kız çocuğu ve gelinlik. Evlilik, gelinlik ve çocuk. Bu kelimelerin bir araya yan yana gelmesi bile utanç verici, üzüntü verici, çok acı. <clears throat> Ve daha da acısı, o 6 yaşındaki çocuk istismar edilirken bu ona bir oyun gibi anlatılmış. Yaşadığı travmayı, çektiği acıları lütfen gözünüzün önüne getirin. Bu resmen bir kabus. Açık ve net söylüyorum, tekrar söylüyorum. Çocuk gelin olmaz ve bu suça iştirak eden herkes, çocuğun annesi olsun, babası olsun, sözde damat olan o soytarı olsun, onun anası babası olsun, kim varsa bu işin hepsi tecavüzüyle hukuken aynı şekilde cezalandırılır ve cezalandırılması gerekir. Size iki fotoğraf göstermek istiyorum. Birincisi Yüce Meclisimizden, Gazi Meclisimizden bir fotoğraf. Bu fotoğraf ne zaman çekildi? Bu fotoğraf Ensar Vakfı'nda çocuklara tecavüz edildiğini ortaya çıkması üzerine Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Türkiye'nin kurucu ve kurtarıcı partisi, partimin verdiği araştırma önergesinin AKP milletvekilleri tarafından reddedildikten sonra çekildi. Evet, hepiniz oradaydınız. Hepiniz oradaydınız.
Çocuklarla yükümlü olan ama bir kereden bir şey olmaz diyen dönemin bakanı sırıtıyor. Bak açıkça, açıkça gözüküyor. Sırıtıyor. Büyük bir zafer elde etmişler. Bir kereden bir şey olmaz. Ve bu araştırma önergesine hayır oyu veren AKP'li vekillerin tebriklerini kabul ediyor. Çocuklar tacize uğruyor, AKP'liler gülüyor. İşte bunun kanıtı. İkinci fotoğraf ise bu fotoğrafın devamı ve Türkiye'yi getirdikleri yer. Bir kereden bir şey olmaz ve bu devam ediyor. İşte utanç tablosu. 6 yaşında bir çocuğa gelinlik giydiriliyor, evlendiriliyor. HGK'nın fotoğrafı bu utancın, rezaletin, tacizin, istismarın sadece kadınların değil, <clears throat> çocukları da korumaya alan İstanbul Sözleşmesi'nin çıkılmasının tacizi için verilen mücadele hayır oyu vermenin cezasızlığın, küçüğün rızası var demenin ve bugünkü Adalet Bakanı'nın çocuk istismarcılarını serbest bırakın, çocuk istismarcıları serbest bırakan hukuk düzeyinin ve bir kereden bir şey olmaz diyen tebrik kuyruklarının sonucu bu fotoğraf. Evet, bir kereden bir şey olmaz deyip Ensar'la ilgili araştırma önergesini reddettiniz ve bugünlere geldi. İşte bu. Hepimizin çoluğu çocuğu var. İtham ediyorum. Açıkça itham ediyorum. Hepiniz oradaydınız. Hepiniz buradaydınız. Buradan Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'a, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık'a, Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'e sesleniyorum. Şu fotoğrafa bakın. Bakın, defalarca gösteriyorum. Bu fotoğrafa bakın. Sayın Bakanlar, bu fotoğraftaki 6 yaşındaki gelinlik giydirilmiş çocuktan siz sorumlusunuz. Harekete geçecek misiniz? Bu istismara yol açanların tamamını mahkemeye çıkaracak mısınız? Yoksa bir kereden bir şey olmaz deyip seyretmeye devam mı edeceksiniz? Artık bir değil, istismar edilen çocuk sayısı binler oldu. Bir kereden bir şey olmaz dediniz, bu rakam binlere ulaşıyor. On binlere dayanıyor. Buradan 3 bakana sesleniyorum. Harekete geçmeniz için size istismar edilmiş kaç çocuk lazım? Kaç çocuk daha cinsel istismara, tacize, tecavüze uğrayacak? Bu istismarcıları mahkeme önüne çıkarmak için, artık çocukları korumak için daha kaç çocuğumuzun yok olması lazım? Sadece suçun faillerine ceza verilmesi yetmez. Bir kişiyi alıp Ensar Vakfı olayında olduğu gibi sadece ona hapis cezası vermek yetmez. O konuda sorumluluğu olan, ihmali olan, göz yuman, görmesi gerektiği halde görmeyen herkesin aynı şekilde cezalandırması gerekiyor. İşte o zaman çocuk istismarına mücadele etmeye başlarsınız. Bize hikaye anlatmayın. Ha burada, bu olayda Açıkça soruyorum. Aile Bakanlığı her zaman yaptığı gibi mış gibi mi yapacak? Davaya sözde bir katılma dilekçesi vererek davada boy mu gösterecek? Yoksa bu olayın üstüne, bütün sorunların üstüne kararlılıkla hukuk sınırları içine gidecek mi, gitmeyecek mi göreceğiz ve bunu da dikkatle izleyeceğiz.